İnsana verilen yetiler, eyvallah, elem nec'allehu ayneyn. Aman Allah'ım, şu güzelliğe bakar mısın? Ve lisanen ve şefeteyn ve hedeynâhun necdeyn. Elem nec'allehu ayneyn. Biz ona iki göz, aslında bu bir yetiden mülhem olarak kurulmuş bir cümle. Nedir o yeti? Görme yetisi. Görme yetisi. Ve lisanen ve şefeteyn. Bir dil, bir çift dudak vermedik mi? Evet, aslında konuşma yetisinden mülhemdir. İlhamla söylenmiştir. Dolayısıyla görme ve konuşma yetisi çok önemli. İkisinin seçilmesi de çok önemli. Görme yetisi gözden fazla bir şeydir. Görme yetimiz gözle izah edilemez. Aynen öyle. Beyinle görüyoruz. Göz değil. Göz bunun en basit aracı. Anlatabiliyor muyum? Aslında gören göz olsaydı eşekler görürdü. İnekler trene bakarken treni görür, anlarlardı. Yok öyle bir şey. İnsan görüyor çünkü beynin görme merkezi var. Beynin görme merkezinde görmek gerçekten çok kompleks bir şey. Göz organımız çok kompleks bir şey. Yani biyologlar göz organımızın geçmişini 520 milyon yıla dayarlar. 520 milyon yıl önce yaklaşık denizde canlılar ışığa gelen özellikle bazı hücreleri özelleşti. Özelleşen bu hücreler, yani hatta şu anda o geçiş aşamasında flu görme, koyu flu görme, orta flu görme, açık flu görme organlarını hala taşıyan canlılar var dostlar. Bir tık kadar yakın ya, ne olur. Şu anda onlar nasıl görüyorlar? Aynen almış objenin şeyini. Ne kadar flu görüyorlar. Bu kolayına olmadı. Milyonlarca yıl sürdü. Milyonlarca yıl. Sünnetullah gereği. Ol dedi oldu diye bir ayet yok. Ol dedi oluş sürecine girdi var. Kün fekan yok. Ol dedi oldu. Kün fekan diye hiçbir ayet yok. Ama kün feyekun var. Ol dedi, o da oluş sürecine girdi. Süreç işidir. Süreç işidir. Dolayısıyla bu görme işinin süreçliliği milyonlarca, yüz milyonlarca yıl sürmüştür.
Ve gözümüz hala ve hala oluşum içindedir. Çok ilginç, insan gözü bir fabrika hatası taşır. Allah dışında mahlukatın hepsi kusurludur. Kusursuz olan bir tek varlık vardır: Allah. Onun için kul kusurludur derler ya. Kulun sadece kendisi kusurlu değil, fizyonomisi de kusurludur. Bilmem retinayı gördünüz mü? Göz retinasının arkaya bakar, ışığa bakmaz. Yumuşakçalarda ışığa bakar. Çok ilginç, mürekkep balığında ışığa bakar. Ta o zamandan bir ayrım yaşanmış. Arkaya. Bu arkaya bakış insan gözünde bazı kusurlara neden olur. Kör nokta. Mesela sopayı suyun içine uzatırsınız, kırık görünür. Kırık mıdır? Değildir. Ama siz kırık görürsünüz. Öyle değil mi? Dolayısıyla gözünüz sizi öyle yanıltır ki bazen gördüm zannedersiniz. İşte gözde mesela akan bir şeyler olur. Çok ilginç. Onları araştırabilirsiniz, bakabilirsiniz. Gözünüz çok hassas, aynı zamanda da aldatılmaya çok müsaittir. Onun için gördüm demeyin. Bazen gözünüzün arkasında, beyninizdeki görme bölgesinin ortasında birileri film oynatır. Anlatabiliyor muyum? Siz gördüm zannedersiniz. Buna halüsinasyon derler. Halüsinasyon. Yani görmediniz ama görmüş gibi anlatırsınız. Görmüş gibi palavra sıkarsınız. Kusura bakmayın size diyorum, sıkanlara diyorum. Efendim Allah'ı gördüm diyor. Biri dalga geçmiş seninle ama fena halde dalga geçmiş. 1000 kere Allah'ı gördü diyor. Ahmet bin Hanbel diyor. Utanmadan yazmış. Düşünebiliyor musunuz? Yani hani o ünlü düşünürlerden biriydi değil mi? Ne ki kavranabilir o Allah değildir. Zaten Ebu Bekir bunu söylemiş. Öyle değil mi? Dolayısıyla evet, olmaz zaten ayet söylüyor. Ondan da öte bu akılla kavramak da imkansız. Çünkü kavramak kuşatmaktır. Yahu yaratıcıyı kuşatıyorsanız siz de yaratıcıdan daha büyüksünüz. Öyle değil mi? İdraki meali bu küçük akla gerekmez. Zira bu terazi bu kadar sıkleti çekmez. Dolayısıyla bu anlamda ma hatara bibalik fallahu gayru zalik. Ne ki aklına geliyor o Allah değildir.
Öyledir. Eğer akılla kuşatabileceğin biri olsaydı sen Allah'tan büyük olurdun haşa. Yaratandan yarattığı büyük olur mu? Olur mu öyle bir şey? Görüyorsunuz yani bu konularda da henüz ele almış değiliz. Yani kusurluyuz efendim, hep kusurluyuz. Organlarımızın hepsinde kusur var. Biz kusurluyuz, kul kusurlu. Mesela kulağımız belli bir desibelin altını duymaz, belli bir desibelin üstünü duymaz değil mi? Hele ki duymaz, bir de burası var. Hele ki kusurluyuz. Yastığa koydunuz kafanızı. Uyuyacaksınız. Yastıkta akar dolu. Akar mikro canlılar. Ama canlılar. Bazen efendim elinizi yüzünüzü kaşırsınız ya, bir şey yok gibi görünür de aslında akardır. Vardır bir şey. Akarların sesini duymaya başladınız. Hadi uyu uyuyabilirsen. Anlatabiliyor muyum? Filtre konmuş ya. Ne muhteşem bir şey. Veya üst sınır kaldırıldı. Yeryüzünün dönüş sesini duydunuz. Ne oldu? Çıldırırdınız. Çıldırırdınız. Yani her organımızda da böyle sınırlar var. Hele ki sınırlar var. Ya Rabbi sınır kolay koyduğun için teşekkür ediyoruz.